Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum ve şuradan yeni etkinliğimizi hemen almakla başlayacağım arkadaşlar. Şurada da bir tane var. Şurada var, burada da var. Evet arkadaşlar, bu videoda şuradaki görevleri bir dakika açamadım. Buradaki görevleri tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Ve yalnız yıldız diye bir şey de gelmiş. Bunda da tıpkı tek hesaplaşma gibi arkadaşlar. Böyle her şeyi öldürüyorsunuz ve yıldız topluyorsunuz. Sıralama var ona kadar. Birinci olabiliyorsunuz, ikinci olabiliyorsunuz. Öyle gidiyor ve kaçıncıysanız ona göre tek hesaplaşmadaki gibi kupa veriyor arkadaşlar. Ben size göstermek amaçlı ilk önce hemencecik Frank'imi alıyorum arkadaşlar. Frank'le size bir göstereyim. En iyi Frank gidiyor. Veya iyi oynuyorsanız veya ne diyeyim işte Frank'iniz yoksa bunu mesela şeyde de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben öldüm, çok kötü bir yerde doğdum çünkü arkadaşlar. Hemen bana geldiler. Şimdi arkadaşlar şuradaki bak mesela bunu öldürmeye çalışmam lazım ama ben öldüm. Evet arkadaşlar, anlayacağınız ben bu oyunda çok iyi değilim. Yalnız yıldızda daha doğrusu. Tek hesaplaşma olsa daha iyi. Ben de daha iyi oluyorum. Hem daha çok seviyorum. Ya kaçtı arkadaşlar. Hayatımda böyle kötü bir şans görmedim. Bu bence Colt'la ve şeyle daha iyi gidiyor arkadaşlar. Bunu fark ettim. Şuradan bir tanecik olmadı be. Bir kişi öldüremedik. Öldür, öldür. Ben şurada Edgar'ı tutuyorum. Of ya, kötü. Evet arkadaşlar, anlayacağınız ben bu oyunda hiç iyi değilim. Çok kötü. Bak şuradaki Shelly kardeşi bir güzel alırsak aslında bütün şeylerimizi telafi edebiliriz arkadaşlar. Ama ben daha El Primo'ya bile ölüyorsam artık Shelly'yi nasıl yenerim bilmiyorum. Ultim var. Shelly kardeşimiz nerede? Shelly kardeşimizi öldürürsek arkadaşlar çok iyi oluyor. Şuradaki öldürürüz.
Hop. Hop. Bir kişi öldürdüm ama sıralamada 10'uncuyum arkadaşlar. Şu sol sağ üst tarafta görebilirsiniz, sıralama 10'da 10 diyor. Ay. Oh, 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 oh. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaybettik. Eksi 6 7 falan yiyeceğim büyük ihtimalle. Ay, ay. Çok kötü oldu. İyi bari. Çok şükredelim. En azından en sonunda koltuğu ölmedik. Evet arkadaşlar, bir tur daha atacağım ama bunu neyle atacağım biliyor musunuz? Shelly ile atacağım ben bu turu. Bu tura da bakalım. Umarım kazanırız bu turu. Çünkü biz ilk başta çok hata ettik arkadaşlar. Çok kötü yerde şanssızdık. Şimdi burada birisi geldi an pat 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 hemen ölecek. Mesela bunun gibi kardeşlerimiz. Ama öldürdüm ama beni öldürdü zannediyor, saymadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yıldız güçlerim var. Aksesuarlarım yani arkadaşlar. Şuraya doğru, içe doğru gitmek istiyorum ama yetişmez benim aksesuar. Deneyelim. Evet arkadaşlar. Düşündüğüm gibi yetişmez. Evet, bir tane şeyle öldürdük. Sıralama 7. Az önceki kadar kötü değil arkadaşlar. Şu anda kötü. Çok üzgünüm şu anda arkadaşlar ya. Keşke böyle olmasaydı. Ama ne yapalım? Böyle olmuş. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen şuradan ortaya gidiyorum çünkü benim adam öldürmem lazım. Hiç adamım yok. Yani bir tane var. Bak şunu sevmedim ben ya. Sıralama 6 oldum arkadaşlar. Sağ üst tarafta görebilirsiniz dediğim gibi. Sıralama 6 oldum. 7 oldum. Düşün. Yani artıyorum demek istedim arkadaşlar. Yok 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 yok. Gitmeyeyim ben. <laughs> Hayır. Olamaz. Hey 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 hey.
Hoppa hoppa da hoppa da hoppa hoppa hoppa. Şurada alalım. Ay. Arkadaşlar, çok üzgünüm ben. Lütfen bana şans dileyin ve lütfen bu videoya like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi ben videoda göndermişim. Mert da güzel, ben bebekçe konuşabiliyorum. Şu anda ben de bir arkadaşlar. Çok neyse. Şimdi tek hesaplaşma oynayacağım. El Primo'da görevim var. Tek hesaplaşmada da görevim var arkadaşlar. Az önce oynadığımız oyunun tek hesaplaşmaya benzediğini şimdi karşılaştırınca göreceksiniz arkadaşlar. Yani fark edeceksiniz. Sen beni yenebileceğini mi zannediyorsun ya? <laughs> Ama benim de canım gidiyor şu anda. Heh, tamam. İnternette sıkıntı oldu. Olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle Nita'yı bir almayı deneyeceğim. Hayır. Ama arkadaşlar, ben niye böyle oynuyorum bugün? Çok üzüldüm. Lütfen bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar, Shelly ile oynayacağız tek hesaplaşmayı. Umarım bu defa kazanırız. Arkadaşlar, bana en çok kız çıkması istediğim karakter ne sizce? Veya sizin en çok çıkmasını istediğiniz karakter ne arkadaşlar? Benim en çok çıkmasını istediğim karakter arkadaşlar şey, neydi onun ismi? Heh, Amber. Amber'ı çok istiyorum arkadaşlar. Amber çünkü gayet güçlü bir karakter. Evet arkadaşlar. Bununla uğraşamadım. Çok şanssızım bugün. Evet, bari neyle oynayalım? Bir Colt'la oynayayım ben. Colt. Evet arkadaşlar, görevleri bitireceğim dedim ama çok üzgünüm, bitiremedim çünkü çok şanssızım bugün. Ortada bayağı büyük var. Keşke oraya gitsek. Ama gidemiyoruz, ölürüz.
Hemen şuraya kutumuzu aldık. Şuraya saldıralım mı siz? Hemen saldıracağım ama saldırmayayım. Saldırmayayım, vazgeçtim. Ama o da bana geliyor. Saldırayım, saldırayım. Yok, saldırmayayım. Saldırayım, saldırayım. Yok, saldırmayayım. Kararsız kaldım. Gelme, gelme bana, gelme. Aman, aman. O nasıl bir güçtür arkadaş? Allah Allah. Arkadaşlar gerçekten bana şans dileyin. Bu nedir? Sinir oldum. Bununla da olmuyor. Bunda Frank'le bence kazanabiliriz. Çünkü tek hesaplaşmada biraz can fazlalığı da lazım. Çünkü bir kere ölünce bir daha doğmuyorsunuz arkadaşlar. Tek bir hakkımız var. Bildiğiniz gibi. Şuradan hemen kutu bulmaya gideceğim. Şurada Bobby midir nedir? Edgar, Edgar, Bobby, Edgar, Bobuş, kaç kaç kaç, öleceğiz. Öleceğim çünkü. Bakın arkadaşlar, şu robotu öldürme hızına bak. Robot bana gelsin. Robot bana gelsin. Ben istiyorum robot. Robot, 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 robot kardeş. Gelsene. Ana! Olsun arkadaşlar, dördüncü olduk. 5 kupa aldık. Bugün ilk kupası aldık galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üzgünüm. Bugün çok şanssızdık. Bu yüzden birazcık üzücü bir video oldu. Eğer bu Brawl Stars serisinin devamı gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmayı da unutmayın. Ve şu küçük zil tuşuna basarsanız alt taraftaki benim videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.